Şimdi gazetecilik emek isteyen bir iştir. Devamlı bir şüphe, bir araştırma, bir kuşku halinde olmamız gerekiyor. Artık sıradan başlıklarla haber yazan muhabirler dönemi kapandı. Yeni dönem okuyan, araştıran, sorgulayan bakın. Okuyan, araştıran, sorgulayan. Cesurca soru sorabilen. Kuşkuyu vazgeçilmez bir duygu haline getiren gazetecilerin dönemi. Hani şuna da ben katılmıyorum. İşte Google var, sanal paylaşım siteleri var. Var ama arkadaşlar bakın çok acayip bir bilgi kirliliği de var. Ve hep copy-paste kültürle giden bir dünya o. Evet, Facebook 700 milyonluk bir ülke. Twitter 200-300'leri bulan bir ülke. Milyonları bulan bir ülke. Evet, herkes kendi sayfasından haber ajansçılığı yapabilir, habercilik yapabilir. Twitter'ınız varsa istediğiniz haberleri oradan koyabilirsiniz. O kadar kelimeyle. Fakat ben şunu söylüyorum ve bundan da çok eminim. Sanal dünyanın bu kadar hızlı gelişmesi arkadaşlar bir şeyi çok önemli kıldı. İşini iyi bilen muhabir ihtiyacı şu anda had safhada. Doğru bilgiyi getiren, araştıran, sorgulayan muhabir. Yani şöyle değil, ya şöyle bir şey duydum ama hayırlısı. Facebook budur şu anda. Böyle bir gazetecilik türü var mı arkadaşlar? Arkadaşım şöyle bir şey söyledi. Ama hayırlısı. Şimdi bu gazetecilik değildir arkadaşlar. Yani gazeteciyle böyle şeye düşünmemek lazım. Kaliteli donanımlı gazeteci arkadaşlar. Şu anda bizim yüzyılımızın, hani bu Facebook eğer bir faydası olmuşsa bence donanımlı gazeteci ihtiyacını arttırdı. Çünkü ortada çok ciddi bir bilgi kirliliği var. Bir fısıltı gazetesi gerçeklerden daha hızlı yayılıyor şu anda. Maalesef gerçeklerin biraz geç gitme gibi bir şeyi de vardır. Okuyan, sorgulayan, kuşku duyan gazeteci formatı. Yani günümüzdeki en büyük şey budur. Yani sizde bu olduktan sonra arkadaşlar size biz kamera veririz, fotoğraf makinesi veririz, hadi dergi eline koyarız. Bunlar hepsi olan şeyler. Bunlar zanaattır. Yani bunlara çok kafa takmayın. Bir kamerayı 3 ayda, 4 ayda öğrenirsiniz. Hadi fotoğraf çekmeyi 6 ayda, 7 ayda öğrenirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Kadraj mantığı yoksa bir insanda, iyi bir göz yoksa, hani görsel anlamda, Diline hakim değil, anlatım berbat olan bir insan. Elinde 10 milyon dolar kamera versen ne olur? Dünyanın en iyi fotoğraf makinesini versen ne olur? İş beyinde arkadaşlar. Donanımlı, sorgulayan, soruşturan bir beyinde. Bakın Amerika Büyükelçiliğine silahlı saldırı olduğunda biliyorsunuz orada da şehidimiz vardı maalesef. Bir gazete, televizyonun yaptığı çalışma hoşuma gitmişti. Onu örnek olarak arkadaşlarla paylaşmıştım. Olayın sıcaklığı, işte yerde yatan insanlar var. Yani terörist de orada yatıyor, şehit de orada yatıyor. Olay dramatik. Olay anına ilk giden ekibiz, çekiyoruz falan. Fakat Show TV'de herhalde. Show TV ekibi çok güzel bir haber yaptı orada. Herkes salt buzdağının üstüne odaklanmışken Show TV ekibi, hatırlayın o görüntüleri, orada bir 112 sağlık ekibi vardı. Orada işte şehide müdahale yapıyor, kan dinliyor, masa şey yapıyor, tampon uyguluyor. Tam bakın o sırada diyoruz ya hani analitik bakış. Analitik bakış neydi arkadaşlar? Parçadan bir bütüne doğru gidiş. Haberi verdi şov. Tamam şey saldırı, terörist, şurada oturuyor, burada oturuyor, mahallesi, köyü falan. Fakat oradaki ekibe gidip konuştu. Sağlık ekibine. Farklı bir habere geçti şimdi. Sağlık ekibi A. İlk sinyali nasıl aldı? Yani ilk olay yerine nasıl hareket etti? Yani telsiz mi, telefon mu, nasıl uyarıldı? Ve orada o kalp masajı yapan sağlık çalışanı. Onunla röportaj yaptı. Onun duygularını aldı. Bakın bunlar çok önemli. Bunu herkes dinler. Herkes seyreder bunu. İnsan var çünkü işin içinde. Kalp masajı yaptı polis şehit oldu. O an ne hissettiniz? Polis şehit olurken bir şey fısıldadı mı size? Bunları soruyor gazeteci. Bakın bunlar hayati sorulardır. Yani şu değil. Anlat bakalım sağlık hekim, hemşire hanım, siz ne yaptınız o gün? Bu değil. İnsanın çözücü sorular. Yani soru sormak da tabii başlı başına bir şey. O da ayrı bir konu. Gazetecilikte soru sorma teknikleri. Ne yaptı arkadaşlar? Oradaki sağlık hemşiresi, yani hemşirenin duygularından bize Amerika ABD konsolosu saldırısına geçişler yaptı. Onu anlattı. Hemşire ağlıyor tabii. Duygulanıyor. Bayağı etkili bir haber. Ondan sonra olayın kriminal olay kısmına geçti.
İşte teröristler şurada eğitim gördü falan filan filan. Şimdi parçadan bütüne doğru arkadaşlar. Endonezya'da 2004 senesinde afet olduğunda bizim ekiplerimiz de oradaydı o sırada. Dünyanın bütün medya çalışanları, temsilciler var. BBC oradaki muhabirine şu cümleyi söylüyor bakın. Yani düşünün bir ülke sular altında. Yani ölenlerin haddi hesabı yok. Maddi şeyin de haddi hesabı yok. 2004'ü hatırlıyorsunuz herhalde Endonezya'yı. Ne hatırlıyorsunuz? Hafızanızda ne var? Yani yerle bir olan evler var. Hatırlıyor musunuz o görüntüleri? Böyle selin önünde gidiyor evler. Diyor ki evlerin bu kadar çabuk neden yıkıldığını araştır. Şimdi empati yapın. Endonezya'dasınız. Sel oldu. Sele şahitsiniz. Tsunami. Normal şeyler, refleksleriniz nedir? Yani normal bir insan fotoğraf çeker, görüntü çeker. Tabii soğukkanlılığını koruma şansı varsa korumaya çalış. Çünkü afetin içerisindesin. Ölen varsa onları arayın. Ya kaç kişi öldü falan. Şimdi bakın bakış açısını görüyor musunuz? Sorduğu soru şu. Evet bunlar zaten elifbası yani bu işler yapılacak. Ölü sayısı, yok olan ev sayısı. Evlerin neden bu kadar çabuk yıkıldığını araştır sorusu burada çok önemli arkadaşlar. Bu bir bakış açısıdır ve bir adım öne geçiren bir sorudur bu. Bunu lütfen bu soruları hafızalarımıza, yani bunlar bakış açısı kazanalım diye söylüyorum arkadaşlar. Bunlar hepsi yaşanmış örneklerdir. Size anlattığım her şey olan vakalardır yani. Hiçbir afaki bir şey yok. Hayal mahsulü bir şey yok bize. Gerçekleri anlatıyorum size. Soru buydu. Yani insanı odağına alan. Mesela Filistin-İsrail sorununu arkadaşlar yine CNN'in bir haber çalışmasıydı. Tam sınırdaki bir köylünün hikayesinden anlatıyor mesela bana. Yani İsrail ile Filistin arasındaki biliyorsunuz bir şey var orada. Orada yaşayan bir Filistinli ailenin bir günü. Bir yerde bir İsrail saldırısı oluyor. Geçişler, yani şuradan şuraya geçemiyorsunuz. Kapıda yani bir sınırı düşünün. İki adım atıyorsunuz. Vize istiyorlar. Üç adım atıyorsunuz. Başka bir sıkıntı var. Şimdi o aile bakın minimal bir konu dikkat edin. Bir çekirdek aile case olarak alıyor. Onun bir gününü anlatacak. Ama onu bir gününden arkadaşlar yola çıkarak bize İsrail ve Filistin arasındaki sorunu anlatıyor. Camp David'ler, Carter'lar, Kissinger'lar, işte duvarlar nasıl örüldü, Sabra, Şatilla katliamları falan filan. Yasser Arafat'ın attığı adımlar, şunlar bunlar. Şimdi bakın, Bu konuda kendinizi yetiştirin. Bir defa hikaye etme çok önemli sizin için. Bir hadiseyi, gerçeği hikaye ederek ama gerçek şekilde, gerçeğe sadık kalarak bakın. Gerçeğe sadık kalmak, taviz vermeyeceğimiz tek şey. Gerçeğe sadık kalarak bir minimal bir konu yakalayacaksınız. Sonra bu konunun etrafında arkadaşlar bize Türkiye'nin bir sorununu anlatmaya çalışacaksınız. Bunları yaparsanız ben zevkle okurum. Program ne zaman bitiyor bilmiyorum. Yani sertifika programı. Ama bitse de okurum yani.